Evet hocam, çayımı aldım ben, geldim. Kaldığım yerden de derse devam ediyoruz. Kayıt da başladı. Çayımı hatta yarıladım bile. Ee, sen de kahveyi soğutmamışsındır. Haydi gel seninle şöyle bir fotoğraf çekelim mi hocam? Ceza özel anısı olsun seninle benim aramda. Aha da böyle bir karizma duruşu fotoğrafımı verdim. Şimdi hocam neredeyiz? İnsan üzerinde deney. Şimdi insan üzerinde deney yapacaksın. İzin almayacaksın. E bunun da bir karşılığı olmayacak. Öyle bir dünya var mı? Yok hocam. Şimdi başlayalım. İnsan üzerinde yapılan deneylere dair hükümler hem bireylerin sağlığını ve onurunu korumak hem de bilimin gelişmesini etik sınırlar içerisinde kalmasını sağlamak amacıyla düzenlenmiştir. Amaç ne? Amaç belli. Kişinin onurunu koruyacaksın, kişinin sağlığını koruyacaksın ve bilimin de belirli etik sınırlar çerçevesinde gelişmesini, ilerlemesini sağlayacaksın. Yoksa önüne geçemezsin. Bu madde insan onurunun rızaya dayalı ya da rızasız gerçekleştirilen deneylerin hangi koşullar altında ceza sorumluluğunu doğurmayacağını belirler. İnsan üzerinde bilimsel bir deney yapan kişi bir yıldan üç yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Ama gel şunun biraz detaylarına bakalım. Bak yine unuttum. Yine unuttum. Hocam yerimden kalkıp getirsem olur mu? Bir saniye, hemen yan taraftaydı. Geliyorum. Ben yokken de sesim geliyor. Çünkü mikrofon uzaktan da sesi alabiliyor. Aha da geldim hocam. Ceza hukuku cep kitapçığına. Arkadaşlar ceza hukuku cep kitapçığı üniversitelerde zaten bu kullanılıyor. Şöyle bir ekrana gelmek istiyorum. Ee, dersi takip ederken ceza kamp kitabının yanında zaten bu ilgili maddeleri veriyoruz. Hocam benim elimde de ceza genelle ilgili, e, ceza özel hükümleriyle ilgili e, ve bunun yanında beş bin iki yüz elli iki sayılı, beş, altı bin yedi yüz altı sayılı gibi gibi kabahatler kanunu, kaçakçılıkla mücadele, adli sicille ilgili tüm e, mevzuatların da elimin altında olmasını istiyorum diyorsan e, bu kaynak sana yardımcı olacaktır. Hocam mesela şu anda anlattığım yer madde olarak geçen taksirle yaralama madde seksen dokuz, insan üzerinde deney arkadaşlar madde doksanda anlatılıyor. Tam tamına bir yapraklık bir yer. Bunun konu anlatımını yapıyoruz. Yani e, böyle e, av, özellikle avukatlarımız, meslektaşlarımız arkadaşlar e, bu kanunlardan faydalanabilir. Bunun anayasası var, medenisi var, borçları var. Yakın zamanda ticaret çıkacak, H M K çıkacak vesaire vesaire. Bunu da göstermiş olalım. Şimdi hocam devam ediyorum dersin canına okumaya. İnsan üzerinde yapılan yapılan rızaya dayalı bilimsel deneyin cezai sorumluluğunu gerektirmemesi için, yani rıza var Ceza almak istemiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Bir kere yetkili kurul ve makamlardan izin almış olman gerekiyor. Deneyin öncelikle insan dışı deney ortamında, insan dışı deney ortamında veya da yeterli sayıda hayvan üzerinde yapılmış, denenmiş olması gerekiyor. İnsan dışı deney ortamında yapılan, insan dışı deney ortamında veya da hayvanlar üzerinde yapılan deneyler sonucunda ulaşılan bilimsel verilerin varılmak istenen hedefe ulaşmak açısından insan üzerinde yapılması gerekli kılması gerekiyor. Yani ben işte insan dışı ortamda yaptım, hayvanlar üzerinde yaptım ama tam netice alabilmem için insan üzerinden de üzerine de bunu gerçekleştirmem gerekiyor. Ve öngörülebilir zararlar ve kalıcı bir etki bırakmaması gerekiyor. Deney sırasında kişiye insan onuruyla bağdaşmayacak ölçüde acı verici yöntemlerin uygulanmaması gerekmektedir. Deneyle varılmak istenen amacın bunun kişiye yüklediği külfete ve kişinin sağlığı üzerindeki tehlikeyi de tehlikeye göre ağır basması. Yani burada buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Deneyde varılmak istenen amaç ne? Bunun kişinin kişiye yüklediği külfet ne? Kişinin sağlığı üzerindeki tehlikeye göre e, tehlikeye göre daha ağır basması gerekiyor. Yani buradan faydamız çok daha üstünde olacak. Ama bunu denememiz gerekiyor. Deneyin mahiyeti ve sonuçları bakımından yeterli bilgilendirmeye dayalı e, açıklanan rızaya daya, rızanın yazılı olması ve herhangi bir menfaat teminine bağlı olmaması gerekmektedir. Tabii bunun yanında çocuklar için yapılırsa, yani çocuklar üzerinde bu deney yapılacaksa ayrıca e, yeni yükümlülükler yüklüyor ceza almaman için. Burada çocuğun üzerinde yapılması gerekli kılması, yani bu deney e, hocam insan üzerinde yapılması gerekiyor ve bu insanın da çocuk olması gerekiyor. Bu zorunlu. E, zorunlu bir deney. Yani çocukta bunu kesinlikle gerçekleştirmem gerekiyor. Ve burada çocuğun rızasını alacaksın. Aynı zamanda anne, baba veya da vasisinin yazılı muvafakatnamesi, yani yazılı onayı gerekiyor. Deney, deneyle ilgilinin izin verecek yetkili kurulların çocuk sağlığı ve hastalıkları uzmanı olması gerekiyor. Peki hocam devam edelim. Burada, burada Ö S Y M sever kutusunda ne karşımıza çıkıyor? Hasta olan insan üzerinde rıza olmaksızın tedavi amaçlı denemede bulunan kişi bir yıldan bir, bir yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Ancak bilinen tıbbi müdahale yöntemlerinin uygulanmasının sonuç vermeyeceğinin anlaşılması üzerine kişi, kişi üzerinde yapılan rızaya dayalı bilimsel yöntemlere uygun tedavi amaçlı deneme ceza sorumluluğunu gerektirmez. Özellikle bunu pandemide gördük. Pandemide ne, ne karşımıza çıktı? Mesela bir tane İstanbul'da bir hastaneye de adı verildi. Şu an hatırlamıyorum ama Allah rahmet eylesin.
Bu kulak burun boğazda bildiğim kadarıyla profesördü. E, pandemiye yakalandı e, ve hiçbir ilaçlar tesir etmeyince benim rızam var. E, birçok yöntem denendi, artık çözüm alamıyoruz. Tüm ilaçları bende deneyin. Sonuç vermeyeceğini anladım. Rıza veriyorum. Deneyin bende, yeter ki benden sonra insanlığa faydalı bir durum çıksın diye tüm ilaçları kendi üzerine deneme, denenmesine rıza göstermişti. İşte de burada ne çıktı arkadaşlar karşımıza? Ceza sorumluluğu. Ceza, yani o deneyen doktorların ceza sorumluluğu söz konusu değildir. Kişinin rızası var ve bilinen tıbbi müdahalelerle herhangi bir sonuç elde edilememiştir. Açıklanan rızanın denemenin mahiyeti ve sonuçlar hakkında yeterli bilgilendirmeye dayalı, dayalı olarak yazılı olması ve tedavinin uzman hekimler tarafından bir hastane ortamında yapılması gerekmektedir. Şimdi sonuç sebebiyle ağırlaştırılmış haller. Eğer deney sonucunda mağdur yaralanır veya ölürse kasten yaralama, kasten öldürme suçlarına dair hükümler uygulanır. Böylece failin cezai sorumluluğu artacaktır diyoruz. Şimdi geldik arkadaşlar organ ve doku ticaretine. Organ ve doku ticaretine. Şimdi hocam burada kişi hukuken geçerli bir rıza olmadan organ almak beş yıldan dokuz yıla kadar, doku almak üç yıldan beş yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Farklı farklı cezai hükümler öngörülmüştür. Ölü, ölüden alınan bir organ veya doku arkadaşlar. Burada hukuksuz bir şekilde ölüden alınan organ veya doku bir yıla kadar hapis cezası gerektirilir. Ticaret ve aracılık, organ ve doku satan ve alıcıya aracılık yapan benzer cezalarla karşı karşıya kalır. Fakat bunu örgüt kapsamında yapıyorsan sekiz yıldan sekiz yıldan on beş yıla kadar hapis cezasıyla karşı karşıya kalırsın. Saklama ve nakil durumu arkadaşlar, hukuka aykırı yolla elde edilmiş olan organ ve dokuya dokuyu saklayan ya da nakleden kişi iki yıldan beş yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Bir de yüzsüz arsızlar ne vermiş arkadaşlar? İlan vermiş. İlan vermesi durumunda bir yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılır. Ölüm neticesi, yani suç sonucunda mağdurun ölmesi durumunda arkadaşlar kasten öldürme hükümleri geçerli olacaktır. Burada zorunluluk hali diye bir kavram ortaya çıkıyor. Organ veya dokuları satan kişilerin içinde bulunduğu sosyal ve ekonomik koşullar göz önünde bulundurulduğunda hakkında verilecek ceza, hocam satan kişiler için, bak satan kişi için hani diyor araba e, böbreğimi satıyorum arabamı alacağım gibi hani böyle espriler dönüyor ya. İşte burada e, sosyal ve ekonomik durumlar göz önünde bulundurularak cezada indirim yapılabileceği veya da ceza vermekten vazgeçilebileceği durumlar karşımıza çıkabiliyor. Hangi durumda arkadaşlar? Zorunluluk hali durumunda.
Peki etkin pişmanlık hükümleri düzenlenmiş mi? Evet hocam. Organ ve doku ticaretinde, organ, organ ve doku ticaretinde etkin pişmanlık hükümleri yer almaz derse yemezler diyeceksin. Etkin pişmanlık hükümleri düzenleniyor. Ne? Önceden ihbar. Yani resmi makamlar önceden ihbar eden kişi cezadan muaf tutulur. Yani ceza almaz. Sonradan yardım. Yani suç haber alındıktan sonra yardım edenler dörtte birden yarıya kadar cezada indirim uygulanır. Bu hükümler organ ticareti suçlarına karşı caydırıcılığı arttırmayı hedeflerken zorlayıcı koşullarda işlenilen suçlarda pişmanlık hükümlerinde cezayı hafifletmek veya da cezayı ortadan kaldırmak için teşvik ediliyor. Yani özellikle şu madde arkadaşlar inanılmaz önemlidir. Yani resmi makamlar haber almadan önce ne yapıyor hocam? Resmi kurumların, devlet kurumlarının, emniyetin, jandarmanın bu durumdan haberdar edilerek arkadaşlar suçu, e, suçu önlemeyi amaçlamaktadır. Suç işlemeyi, kişilerin e, vücut bütünlüğünü korumayı amaçlamaktadır. Peki devam ediyorum. Ö S Y M sever kutusu. Organlar genellikle yaşamsal işlevleri olan büyük vücut parçalarını ifade ederken dokular ise belirli işlevleri olan fakat organ seviyesine ulaşmamış hücre topluluklarını temsil etmektedir, tanımlanmaktadır. Organdan kastımız mesela en büyük organ sürekli gündemde olan böbrektir arkadaşlar. Fakat doku örneğinde kıkırdak dokusu. Bu da arkadaşlar kozmetik sektöründe kullanılan e, burnun şekillendirilmesinde operasyonlarında kullanılan kıkırdak dokusu olarak karşımıza çıkan bir terimdir. Peki şimdi gelelim arkadaşlar biraz soru çözümüne. Senden ricam arkadaşlar kitabından hemen bu ilgili kısımların bir canla oku. Sonra da birlikte çözelim. Beni durdur, durdur. Durdurduktan sonra videoyu beğen. Ee, abone değilsen kanala abone ol. Sonra da gel şu soruların canla okuyalım. Yorumlarını mutlaka bekliyorum. Kaçta kaç yaptım? Burada kaç soru çözeceğiz arkadaşlar? Burada dört soru yine seninle çözeceğiz. dörtte dört yapmanı bekliyorum. Evet, çözdün değil mi? Harikasın. Ben de başlıyorum. Şimdi arkadaşlar kasten yaralama suçunun basit hali olarak e, basit hali hangi durumda gerçekleştirilir? Basit hali. Bakalım hocam tek tek. Şimdi diyor ki mağdurun vücudunda kalıcı iz bıraktı. Hocam basit hali olur mu ya? Kalıcı iz kalmış. Gözünü seveyim ya. Failin silah kullanılarak yaralan, yaralanması. Hocam silah var, silah.
Silah varsa nitelikli hal. Yaralamanın mağdurun günlük yaşamında ciddi etkilemesi. Günlük yaşantısını bozdu. Devam. Mağdurun sağlığını geçici olarak bozan ancak basit tıbbi müdahale giderilebilecekse hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Biz bu yaralanmaya ne diyoruz? Basit hali yaralamanın vücut dokunulmazlığına karşı işlenen kasten yaralama suçunun basit hali olarak karşıma çıkmaktadır. Peki devam ediyorum. Devam ediyorum. Yaptın değil mi? Bu soruyu yapmış olman lazım. Yani yapmadıysan var ya, yapmadıysan seninle çok pis tartışırız hocam. Çok pis kafa göz yorarız. Senin bu sınavların canını okuman gerekiyor. Senin o sınavı kazandıktan sonra bize yemek ısmarlaman gerekiyor. Şimdi belki bizi bu videoyla ilk defa tanıyorsun. Biz sınavı kaz- kazanmalarına vesile olmuş, yoldaşlık yapmış öğrencilerimize sınavın sonucunda tatlı ısmarlayarak kurtulamıyorsun. O sınav kazanılacak, o yemekler ısmarlanacak diyoruz. Slogan bu. Tamam? O sınav kazanılacak, o yemekler ısmarlanacak. Tamam? Sende de bu gerçekleştirmemiz gerekiyor. İnsan üzerinde yapılan bir deneyin cezai sorumluluğunu doğurmayacağı durumlardan biridir diyor hocam. Bak biridir diyor. Hemen bakalım, biridir. Deneyin rıza alınmadan yapılması. Ya rıza yok kardeşim, seni öperler. Ceza var. Deneyin sonucunda kalıcı bir hasarın oluşması. Deneyin insan onuruna uygun uygun şekilde yapılması ve ilgili makamların rızasının alınması. Bak ne güzel, herhangi bir ceza sorumluluk yoktur. Cevabımız Ceyhan. Bakalım diğer seçeneklere de. Deneyin insan sağlığına zarar vermesi durumu. Çocuk üzerinde yapılan bir deneyde rızanın alınmaması durumu arkadaşlar. Burada cezai sorumluluk söz konusudur diyoruz. Peki geldik bir diğer soruya. Hemen bu soruyu da çözeceğim. Çöz. Evet çözdün. Seni tabii ki beklemeyeceğim hocam. Videoyu durdurup çözmüşsündür. Şimdi organ ve doku ticareti. Organ, organ, organ vasfı büyük bir parçadan bahsediyoruz. Doku organlı, organ seviyesine gelmemiş hücre topluluğu. Şimdi organ ve doku ticaretinin bir kişi bir kişi adına ne diyor? Ee, ağırlaştırılmış bir hali olarak değerlendirilir. Değerlendirilir diyor. Bir kişi adına yapılması, organ doku naklinin kamu yararına kurulmuş bir vakit, vakıf tarafından yapılması, organın ticari kazanç amacı gütmeden üçüncü bir kişiye bağışlanması, organ ve doku ticaretinin bir suç örgütü. Evet hocam. Suç örgütü kapsamında yapılırsa seni öperler hocam. Tamam. Ne demek istiyorsun? Cezai sorumluluk vardır. Zaten burada da detaylı açıklamalara yer veriyoruz. Peki hocam devam ediyorum. Devam ediyorum. Burada ceza hukukunda insan üzerinde deney, kasten yaralama, taksirle yaralama suçları açısından doğru bir ifadedir. Hocam hemen bakalım. Neyi arıyoruz? Doğru bir ifadeyi arıyoruz. Bakalım. İnsan üzerinde deneyin denek olan kişinin sağlığına zarar vermesi durumunda Faile, faile taksirle yaralamadan sorumlu tutulur. Hocam fail insan üzerinde deney suçundan dolayı sorumlu tutulacaktır. Nerede hocam bu? Ahanda insan üzerinde deney suçundan dolayı sorumlu tutulacaktır. Neden dolayı sorumlu tutulmuyor hocam? Bir türlü gelemedim. Neden dolayı? Taksirle yaralamadan dolayı değil, insan üzerinde deney suçundan dolayı sorumlu tutulacaktır. Gitti. Peki devam ediyorum. Kasten yaralamanın mağdur üzerinde kalıcı bir zarar bırakması durumu neye sebebiyet verecek? İnsan üzerinde deney suçu. Hayır hocam, insan üzerinde deney suçu değil. Kalıcı bir e, iz bırakması durumu arkadaşlar. Kasten yaralamanın nitelikli hali, yani ağırlaştırıcı sebebi olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki devam ediyorum. Bu ifade de yanlış. Halen ben neyi istiyorum hocam? Doğruyu istiyorum. Tek bir doğru vardır. O da burada var. Şimdi bulacağız. Hukuk öğretirde bulacağız. Devam ediyorum. Taksirle yaralama suçunda failin cezalandırılabilmesi için mağdurun şikayeti şarttır. Hocam mağdurun şikayeti şart değildir. Peki devam ediyorum. İnsan üzerinde deney suçunun hukuka uygun olabilmesi için deneye katılan kişinin yazılı rızası alınması gerekiyor. Hocam yazılı rıza şart mı? Evet şart. Cevabımız Denizli. Devam ediyorum. Kasten yaralama suçunda mağdurun sağlığında basit tıbbi bir müdahaleyle giderilemeyecek ölçüde bozulması cezada indirim sebebi değil, cezada arttırım sebebi olarak karşımıza çıkmaktadır. Cevap Denizli. Bakalım doğru mu? Evet hocam Denizli. Hayırlı uğurlu olsun. Doğru yanlış soruları sen de doğru yanlış, burada beş tane doğru yanlış sorumuz var. beş tane de bunun çözümü var. Şu kısmı kapat. Şurayı şöyle bir kapat arkadaşlar. Sonra sen burayı bir bitir. Sonra da gel buradan açıklamalarını, sorular ve açıklamayı gör. Evet hocam tebrikler. Bir bölümün daha canını okudun. Başarıyla tamamladık. Uzun bir çalışmanın ardından kahve molasını fazlasıyla hak ettin. Başardık anını paylaşmak için Hukuk Öğretir Instagram hesabından bir fotoğraf atarsan ben de paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi hiç hız kesmeden yeni bölüme doğru emin adımlarla ilerliyoruz. Ahanda fotoğraf. Kendine iyi bak. Hoş ol, hoşça kal. Her neredeysen sana selam olsun. Hatta şurada bir başa gelmek istiyorum. Neredeyiz hocam? Neredeyiz? Çok güzel yol aldık. Ahanda buranın canını okumuştuk. Hayat gidiyordu. Şimdi vücut dokunulmazlığıma bir zarar gelmesin, buranın da canını okuduk. Bir sonraki videoda işkence ve eziyeti detaylı bir şekilde göreceğiz. Sonra terk ve yardım veya bildirim yükümlülüğünün yerine getirilmemesi kısmını detaylı bir şekilde göreceğiz. Sonra en zevkli konular arkadaşlar, potansiyel soru olan yerlerden bahsedeceğiz. Kendine iyi bak, hoş ol, hoşça kal. Her neredeysen sana selam olsun. Dey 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 dey.
Güzel oldu, güzel.